Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Çağdaş Türk ve Dünya Tarihinden ne yapıyorduk? Sorular çözüyorduk. 10. videodayız arkadaşlar. 281. soruda kalmıştık. Hemen soru çözümümüze başlıyoruz. 1948 Arap-İsrail Savaşı'na katılan devletler arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur diye sorduk. Mısır, Ürdün, Suriye, Irak, İran. Kim yoktur arkadaşlar? İran yoktur. Bakın Arap-İsrail Savaşı'nda İsrail var zaten. Mısır, Ürdün, Suriye, Irak var ama İran yoktur. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. 1948 tarihindeki Arap-İsrail Savaşı'nın temel sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Filistin topraklarında İsrail Devleti'nin kurulması, Mısır'ın Süveyş Kanalı'nı millileştirmesi, Mısır'ın Akabe Körfezi'ni İsrail'e kapatması, Filistin Kurtuluş Örgütü'nün kurularak Ürdün'e yerleşmesi, İsrail'in Sina Yarımadası'nı ele geçirmesi. Arkadaşlar 1948 tarihindeki Arap-İsrail Savaşı'nın temel sebebi nedir? Filistin topraklarında İsrail Devleti'nin kurulmasıdır. Cevabımız A şıkkı oldu. 1956 Mısır-İsrail Savaşı'na katılan devletler arasında hangisi yoktur diye sorduk. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Araplarla İsrailler arasında birçok kez savaş oluyor. Bunların hepsini ele alıyoruz sırayla. 1948'i gördük. 1956'dayız ve bu 1956 Mısır-İsrail Savaşı'na katılan devletler arasında ise hangisi yoktur diye sorduk. Mısır var. Arkadaşlar İngiltere var, İsrail var, Fransa var ama Amerika Birleşik Devletleri yoktur. Cevabımız D şıkkı olmuş oldu. 1948 tarihindeki Arap-İsrail Savaşı'nın temel sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Bu 56 olacak arkadaşlar. Şunu düzeltelim, 56. 1956 tarihindeki Arap-İsrail Savaşı'nın temel sebebini sorduk. Bu sefer bakıldığı zaman Filistin topraklarında İsrail Devleti'nin olması, Mısır'ın Süveyş Kanalı'nı millileştirmesi, Mısır'ın Akabe Körfezi'ni İsrail'e kapatması, Filistin Kurtuluş Örgütü'nün kurularak Ürdün'e yerleşmesi, İsrail'in Sina Yarımadası'nı ele geçirmesi. Arkadaşlar bakıldığı zaman 1956 tarihindeki Arap-İsrail Savaşı'nın temel sebebi Mısır'ın Süveyş Kanalı'nı millileştirmesi. Cemal Abdülnasır tarafından biliyorsunuz ki Mısır Süveyş Kanalı'nı ne yapıyordu? Millileştirmiş oluyordu. Cevabımız burada B şıkkı olmuş oldu. 1967 6 Gün Savaşlarına katılan devletler arasında hangisi yoktur? Mısır, Ürdün, Irak, Suriye, İsrail. Bakıldığı zaman arkadaşlar Mısır, Ürdün, Suriye ve İsrail katılıyor 1967'deki 6 Gün Savaşlarına. Ancak kim katılmıyor? Irak katılmıyor. Cevabımız C şıkkı olmuş oldu.
1967 tarihindeki Arap-İsrail Savaşı'nın temel sebebini sorduk bu sefer. Bunlar önemlidir arkadaşlar. Bakıldığı zaman 1967 tarihindeki Arap-İsrail Savaşı'nın temel sebebi nedir? Mısır'ın Akabe Körfezi'ni İsrail'e kapatması ve Filistin Kurtuluş Örgütü'nün kurularak Ürdün'e yerleşmesi. Arkadaşlar 1967'deki savaşın temel sebebi budur. Cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Arap ülkeleri aşağıdaki savaşlardan hangisinde ellerinde bulunan petrolü batılı ülkelere karşı bir koz olarak kullanmak isteyerek OAPEC'i kurmuşlardır? Bakıldığı zaman arkadaşlar OAPEC'in kurulması hangisinde? 1967 Arap-İsrail Savaşları arkadaşlar sırasında ne yapılıyor? Bakıldığı zaman Arap ülkeleri bu savaşta petrolü batılı ülkelere karşı bir koz olarak kullanmak için OAPEC'i kurmuş oluyor. Aşağıdaki savaşlardan hangisi tarihi 6 gün savaşları olarak geçmiştir diye sorduk. 6 gün savaşları arkadaşlar 1967 Arap-İsrail Savaşlarına verilen diğer isimdir. Unutmayınız, önemlidir. 6 gün savaşları. 289'a geldik. İsrail aşağıdaki savaşlardan hangisini kazanarak topraklarını 4 kat genişletip Tiran Boğazı'nı ele geçirerek Süveyş Kanalı'na ulaşmıştır? Arkadaşlar bakıldığı zaman İsrail 1967 Arap-İsrail Savaşları ile birlikte ne yapıyor? Topraklarını 4 kat genişletiyor ve Tiran Boğazı'nı ele geçirerek Süveyş Kanalı'na kadar oluyor. Burada cevabımız 1967 Arap-İsrail Savaşları olmuş olacak. Arap-İsrail Savaşı'nda başarısından dolayı Falluca Kaplanı olarak adlandırılan ve Süveyş Kanalı'nı millileştiren devlet adamı hangisidir arkadaşlar? Bu ismimiz Cemal Abdülnasır'dır. Çok çok önemlidir arkadaşlar. Falluca Kaplanı olarak adlandırılıyor ve Süveyş Kanalı'nı millileştiriyor Cemal Abdülnasır. Bir diğer soruya geldik. 1973 Yom Kippur Savaşı'nda arkadaşlar Yom Kippur affediliş günü olarak biliniyor. Katılan devletler arasında yukarıdakilerden hangileri yer almaktadır diye sorduk. Bakıldığı zaman Mısır, İsrail, Suriye 1973 Yom Kippur Savaşı'na Mısır ve İsrail katılıyor arkadaşlar. Suriye yoktur. Cevabımız 1 ve 2 olmuş oldu. Aşağıdaki savaşlardan hangisi her iki toplumda oruç tuttuğu için arkadaşlar aynı döneme denk geliyor. Yahudilerin oruç tutması Yom Kippur ve Müslümanların Ramazan bayramı arkadaşlar Ramazan orucu aynı güne denk geliyor. Aynı aya denk geliyor daha doğrusu. Ve bu savaşa da Yom Kippur Savaşı deniliyor. Bu savaş hangi savaştır? Cevabımız 1973 Arap-İsrail Savaşları olacak. Yom Kippur Savaşı olarak da biliniyor arkadaşlar. 1973 Arap-İsrail Savaşı. İsrail ve Mısır arasında.
Bir diğer sorumuza geldik. 1973 Arap-İsrail Savaşı sonrası kalıcı barışın sağlanması için Henry Kissinger'ın izlediği diplomasiye aşağıdaki isimlerden hangisi verilmiştir diye sorduk. Önemlidir arkadaşlar. Henry Kissinger'ın izlediği bu diplomasiye verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? Mekik diplomasisi arkadaşlar. Mekik diplomasisi önemlidir. 1973 Arap-İsrail Savaşı sonrası olduğunu biliniz lütfen. Yom Kippur Savaşı'ndan sonra. Kim tarafından atılıyor bu arkadaşlar? Diplomasi Henry Kissinger'ın izlediği bir diplomasidir. Mekik diplomasisi. Mısır ile İsrail arasında imzalanan ilk anlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Bakın meb kitabına kadar girdi bu bilgi. Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi kitabına. Arkadaşlar Mısır ile İsrail arasında imzalanan ilk anlaşma Camp David Anlaşması değil. Sakın Camp David Anlaşması demeyiniz. Hangi anlaşma? 101. Kilometre Anlaşması. Arkadaşlar çok çok önemlidir. Bakın çıkabilir karşınıza. Mısır ile İsrail arasında 101. Kilometre Anlaşması imzalanıyor ilk olarak. Bir diğer sorumuza geldik. Mısır ile İsrail arasında 1978 yılında imzalanan Camp David Anlaşması aşağıdaki hangi sorunun çözümlenmesi amacıyla imzalanmıştır? Irak, Suriye, Filistin, Ürdün, Afganistan. Hangi sorun arkadaşlar? Filistin sorunu. Filistin sorununun çözümlenmesi amacıyla Camp David Anlaşması imzalanıyor Mısır ile İsrail arasında 1978 tarihinde. Mısır ile İsrail arasında imzalanan Camp David Anlaşması'nda Mısır adına anlaşmayı imzalayan devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir? Sakın Cemal Abdülnasır demeyiniz. Kimdir bu ismimiz? Enver Sedat arkadaşlar. Enver Sedat Camp David Anlaşması'nı Mısır adına imzalayan nedir? Devlet adamıdır. Bir diğer sorumuza geldik. Sorumuz biraz uzun. Önce bir okuyalım arkadaşlar, sonra şıklarımıza bakalım. 1978 yılında Mısır ile İsrail arasında imzalanan Camp David Anlaşması sonucu Arap dünyasında Mısır'a ve Mısır Cumhurbaşkanı Enver Sedat'a karşı tepkiler doğmasına sebep olmuştur bu anlaşma arkadaşlar. Önemlidir. Bakalım Camp David Anlaşması üzerine Arap ülkelerinin Mısır'a yönelik tepki niteliğindeki aldığı kararlar arasında hangisi yer almaz diye sorduk. Bu arada şıkkımızda koyulaştırmışız. Bakıldığı zaman arkadaşlar Mısır'a ekonomik boykot uygulanıyor. Sovyet Rusya ile ilişkileri geliştiriliyor. Arap Birliği'nin merkezi Kahire'den farklı bir yere taşınıyor arkadaşlar. Bunlar tepkidir. Arap ülkeleri kendi aralarında ortak bir komutanlık oluşturuyor ancak İslam Konferansı örgütünün kurulması bu tepki yoktur arkadaşlar. Mısır'a yönelik bu tepki yoktur. Cevabımız değişik olmuş oldu.
Bir diğer sorumuza geldik. 9 Eylül 1960 yılında aşağıdaki hangi devletin çağrısı ile OPEC dediğimiz petrol ihraç eden ülkeler teşkilatı kurulmuştur? Arkadaşlar bunu hangi devletin çağrısıyla yapılıyor? Tabii ki de Venezuela. Venezuela arkadaşlar 1960 senesinde yılında OPEC'in kurulması çağrısını yapmıştır. OPEC'in açılımı neydi? Petrol ihraç eden ülkeler teşkilatı. 9 Eylül 1960 yılında kurulan OPEC'in kurucu üyeleri arasında hangisi yer almaz diye sorduk. Arkadaşlar Suudi Arabistan, Irak, Kuveyt, İran, Katar. Hangisi yoktur? Katar yoktur arkadaşlar. Bunu ne diye kodluyorduk? Biraz kötü tabir olacak ama whiskey diye kodluyorduk arkadaşlar. Venezuela, Irak, Suudi Arabistan, Kuveyt ve İran. Bakıldığı zaman OPEC'in kurucu üyeleri bu şekilde kodlanıyor arkadaşlar. Bunu aklınızda tutabilirsiniz. Ama Katar kurucu üye değildir. Daha sonradan üye olmuştur ama kurucu değildir. Bu videomuzun son sorusuna geldik. Yeniden doğuş anlamına gelen sosyalist bir sistemle yönetilen birleşik ve laik bir Arap toplumu oluşturmaya amaçlayan siyasal oluşum hangisidir? Gül Devrimi, Arap Baharı, Baas, OPEC, OAPEC. Arkadaşlar yeniden doğuş anlamına gelen sosyalist bir sistemle yönetilen birleşik ve laik bir Arap toplumu oluşturmaya amaçlayan bu oluşum nedir? Siyasal hareket Baas'tır arkadaşlar. Baas adı veriliyor buna. Evet, bu sorumuzla birlikte arkadaşlar şu ana kadar 300 soru çözmüş olduk. Nereden? Arkadaşlar Çağdaş Türk ve Dünya Tarihinden. İki savaş arası dönemi bitirdik. İkinci Dünya Savaşı'nı bitirdik. Soğuk Savaş dönemini bitirdik. Yumuşama dönemindeyiz. Bu videodan sonra büyük olasılık yumuşamayı da bitireceğiz. Bir sonraki videoda daha sonra en son olarak ne kalacak? Küreselleşen dünya kalacak arkadaşlar ve onunla birlikte de Çağdaş Türk ve Dünya tarihini bitirmiş olacağız. 400'e yakın ya da 400'ü aşabilir. Aşabilir arkadaşlar. Sizler adına güzel bir çalışma olmuş olur. Bunların da PDF'ini vereceğiz ve ne yapacaksınız arkadaşlar? Bunları sınavdan önce bir kez daha çözmenizi tavsiye ediyorum. Çıktısını alarak. Çünkü bütün konuları en ince detayına kadar ne yapıyoruz? İşlemeye çalışıyoruz. MEB kitabının ışığında ve AÖF'ün ışığında. AÖF dediğimiz Açık Öğretim Fakültesi kitabı biliyorsunuz ki. Bunların ışığında sizlere güzel bir soru tekrar yapmış oluyoruz arkadaşlar. Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi gerçekten geniş bir alan kapsıyor konu olarak. Yani bu sınavın, bu konunun daha doğrusu soru hakkı 3 değil bence. En az 7-8. Ama yapacak bir şey yok. Çok konu var biliyorum. Sizler adına da sorular üzerinden sınavdan önce inşallah buralardan soruları görüp sınav anında da ne yapacaksınız? Aa, ben bunu Furkan Hoca'dan dinlemiştim, Furkan Hoca'dan çözmüştüm diyebileceksiniz Allah'ın izniyle.
Arkadaşlar sözü de fazla uzatmayalım. Dediğim gibi PDF'ini vereceğiz en son. İnşallah buralardan da sorular gelecektir diyerek videomuzu sonlandıralım. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Bizleri Instagram adresimiz olan Furkan Hoca ile Tarih sayfasından da takip edebilirsiniz. Telegram grubumuz Furkan Hoca ile Tarih. Oradan da ne yapabilirsiniz? Gruba dahil olabilirsiniz. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı hasbelkader unutmayalım inşallah. Arkadaşlar hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.